Adam ondan çekiyor zaten abi.
Vallahi yeni. Ulan kaynanamın boyu kadar hamsi getirdim çarşıya ben. Sabahtan şov yapacağım.
Bak somunlar var.
Sağdan soldan yapıştır. Sağdan soldan yapıştır.
İki gündür canlı. Ömer abi.
Abi versene bana eve akvaryuma götüreyim.
Alacağım bunu.
Çek çupraları bekliyorum. Dünya, dünyanın en güzel çuprası bu.
O yüzden yani sabahtan işte bu saatlerde gelin demişlerdi. Şu anda bakıldığında tabii ki en uygun.
Yok yani.
Tabii.
Ee, somon çok yağlı balık. Şimdi bunu yağda tavada yaparsın, yiyemezsin balığı. Sonra geliyor bana diyor ki bayat balık vermiş. Neyde yaptın abi sen bunu? Bol yağ, bol kız şey yaptım. Kızgın yağda yaptım. Abi teflon tavada ince yağ atacaksın. Balık bayat, susatır. Yani balık ze yani şey dersin, beni zehirlenir dersin. Yani yoksa sardalya hamsi falan alsan at yağ, levrek çupra al, at yağ. Daha iki gün önce aldık, ayıptır söylemesi et aldık. Ya iki günlük yövmiye verdim ben. Çalışanım ben burada, iki günlük yövmiye verdim. Ben burada iki günlük yövmiye versem tezgah alırım. Sahurda yok, sahurda yok. Ben iftar anladım, sahurda yok. Biz zaten her gün burada olduğumuz için müşteri yani değişmiyor. Binde bir yani. Bir başka yerde tabii bir şey gördüyse geliyor bu taraflara. Veya bizde bir şey gördüyse. Allah çok şükür daha görme, gören olmadı. İri balık alıyorlar genelde. Misafirleri falan oluyor milletin. Levrek, çupra.
Valla balık yesek daha iyi tercihimizdir. Hem vitamin açısından daha iyidir. Kırmızı et zaten insanlar erişemiyor artık ete. O yüzden de e, balık tercihimizdir. Genelde küçük balıklar daha vitaminli. Hamsi, e, sardalya olarak ama tabii bazen işte somon da yiyebiliyoruz. Çiftlik balıklarını pek tercih etmiyorum şahsen ben ama tabii onlar da güzel.
Evet. Olmazsa olmazımızdır. Balık olmazsa olmaz. Omega üç kaynağı mükemmel bir öğün.
İyidir. En ucuz balık türü sardalya.
Ramazan'da balık tüketilir. Ramazan'da balık yani seviyemiz böyle olacak. Yani her zaman bize balık gelecek yine yani. Günlük sattığımız belki biraz daha fazla satabiliriz inşallah Ramazan'da. Ya da satamayız, onu bilmiyorum. İnşallah satarız. Yani mesela bugün on kas satıyorsan Ramazan'da on beş kas satmayı düşünüyorum.
Yeniyor, niye yenmesin? Niye yenmesin? Ben şahsıma göre şey yapıyorum. Balık da seviyorum, et de seviyorum ikisini. Ama balık da yiyorum yani. Valla et daha fazla yiyorum ama balık da arada arada yiyorum yani. Seviyorum ben balık.
Aynen.
<laughs>